Merhaba arkadaşlar. Biz yine havuz parkına geldik. Oyun alanımıza geldik. Şu şekilde. Her zaman geldiğimiz bir yer burası. Ve bomboş, kimseler yok. Kumsal rahat bir şekilde oyun oynuyor şu anda kaykayda. Hoppa! Bir sürü toplar var burada, rengarenk. Küçücük kaykay var burada. Şimdi Kumsal ona binecek. Kumsal. Kumsal. <laughs> Eğleniyor musun anneciğim? Bu kaykaya bindin mi sen? Büyük kaykaya bindin mi? Bak şuradan çıkabilirsin. Evet. Evet Kumsalcığım. Şimdi o büyük kaykaya binecek. Şimdi bakın, izleyin. Evet, şimdi büyük kaykaya gidiyor Kumsal. Buradan çıkıyor şu şekilde. Böyle ilerliyor. Bekliyoruz Kumsalcığım. Evet, geliyor Kumsal. Hazır mısınız? Kumsal'ı bekliyoruz. Kumsal geliyor musun? Evet, Kumsal geliyor, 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 geliyor. Ve geldi. Hem de tersleme binmiş. İnanmıyorum. Kumsalcığım. Nasıldı? Çok güzel değil mi? Burada bir sürü oyuncaklar var. Burada bir sürü kaykay var. Burada şişme böyle oyun alanı var. Şu şekilde. Buradan böyle çıkıyoruz. Engeller var. Kumsal burada zıplamayı çok seviyor. Kumsalcığım aynı yerden çıkabilirsin anneciğim oradan. Evet, oradan çıkılıyor. Ama oradan çıkamazsın ki. Çıkamazsın anneciğim oradan. Oradan çık, yerinden çık tekrar. Evet, oradan çık anneciğim. Yavaş yavaş ilerle. Evet. Kumsal burayı çok seviyor. Değil mi annem? Hayır, açılmıyor. Kapatmışlar aşkım orayı. Oraya çıkma yeri orası. Evet, oradan ilerliyorsun. İstersen mavi kaykaya da binebilirsin bak buradan çıkıp. Bir sürü top var. Kumsal topların içinde kayboldu. Aa, bulamıyorum Kumsal'ı. Acaba Kumsal nerede? Aa, çıktı Kumsal topların içinden. Burada bir sürü top var. Bakın burada var, orada var. Yenilemişler buradaki topları. Buradaki toplar biraz daha azdı. Şurada az vardı. Hepsini yenilemişler. Kumsal geliyorum. Geliyorum. Ne oldu anneciğim? İyisin değil mi? Bir sorun yok.
Burada kendini kaybediyor diyebilirim. Koşmadan anneciğim, yavaş yavaş. Bebeğim yavaş yavaş. Çok acele ediyor. Hepsine böyle bir anda binmek istiyor. Evet. <laughs> Harikasın. Kumsal harikasın. Buradaki topları yenilemişler anneciğim. Aa, Kumsal kayboldu. İnanmıyorum. Kumsal topların üstünde yürüyor mu acaba? Topların üstünde yürüyor mu bu çocuk acaba? Aa, buraya ne koymuşlar böyle? Şişirmişler bunu bak anne. Çıkmak ister misin oraya? İstemiyor musun? Hadi çıkalım. Nereye bineceksin şimdi? Bak şu şişmeye binebilirsin, sen orada atlıyordun. O değil, o değil, öbürkü şişmeye. Şişirmişler ya onu. Bak burada scooter var. Baksana. Bak. <laughs> Evet. Tıt tıt tıt. Gel bakalım, gel bakalım, gel bakalım. Çok sıkılıyor. Hemen sıkılıyor. <laughs> Onu kırmışlar anneciğim. Kırık o. Orada var onlardan başka. İstersen onlara bin. Şurada düştüğü için dudağı kanamıştı, kesilmişti şu zıp zıpta. O yüzden zıp zıpa binmiyor artık Kumsal. Yani binmek ister ama ben istemiyorum binmesini. Tekrar aynı şeyi yaşamasın diye. Kumsalcığım nereye gidiyorsun acaba? Neredesin acaba? Seni buldum. Aa, aa bu çocuk nereye çıkıyor böyle? Bu çocuk buradan nasıl çıktı? Acaba ne yapacak acaba? Çok merak ediyorum. Aa, nasıl zıplıyorsun anneciğim? Çok eğlenceli değil mi? Aa, acaba şuradan da mı çıksan? Nereye? <laughs> Çocukları gördüm. Evet. Atla bakalım. Atla. Hop. <laughs> Evet aşkım. Yavaş. Hoppa. Gel bakalım. İlerle Kumsal. İlerle Kumsal. Gel gel gel. Aa, öyle kayılmaz ki. <laughs> Aa, ne yapıyorsun? <laughs> Nasıl kaydın annem öyle? Çok güzel kaydın. Yavaş anneciğim. Yavaş yavaş, tamam mı? Evet, oradan kayabilirsin. Bu tarafa Kumsal. Kumsal. Çekiyorum, hadi gel. Yavaş. Gel anneciğim. Bekliyorum.
Hadi gel. Evet, Kumsal geldi. <laughs> Ay düştü. Düştü, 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 düştü. <laughs> Kumsalcığım düştün annem. Çok eğlenceli anneciğim. Acaba kaykaydan mı kaysan? Küçük kaykaydan mı kaysan acaba? Kum, bak kum alanı boşaldı Kumsal. İstersen kum alanına gidebiliriz. Traktöre kum koyalım. Ha, ne dersin? Hadi gel gidelim. Koyalım mı traktöre kum? Tamam, ben de geleceğim, hadi gel. Gel annem. Tamam hadi gel aşkım. Hayır hadi gel. Hadi gel aşkım. Evet. Evet, biz oynamaya devam edeceğiz arkadaşlar. Görüşürüz.